Merhaba, ben Ahmet Cihangir Kıymet. Bartın Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere okul dışı öğrenme ortamları dersim kapsamında Bartın Kent Müzesi'ni gezip bu müzeyi bir okul dışı öğrenme ortamı olarak değerlendirmesini aktaracağım. İçinde bulunduğum müze 2018 yılında hizmete açıldı. Daha öncesinde 2014 yılına kadar Bartın Belediye Binası olarak hizmet vermekte olan binanın üzerine 2018 yılında kuruldu. İki katlı bir yapı. Zemin kat ve birinci kat olmak üzere toplam 23 odadan oluşuyor. Konum olarak halk arasında Kırmızı Cadde olarak bilinen ama asıl adıyla Hükümet Caddesi olarak bilinen, hani Bartın şehir merkezinde, tam şehrin göbeğinde diyebileceğimiz bir konumda bulunmakta. Müze pazartesi hariç haftanın her günü saat 10 ile 18 saatleri arasında hizmet vermekte. Ve şimdi sizinle birlikte müzeyi gezeceğiz birazdan. Müzemizin girişi bu şekilde. Giriş ücreti 5 TL. Yani şu anda bir sembolik bir ücret olarak nitelendirilebilecek bir ücret adeta. İlk olarak müze kronolojik tarih ve demografi kısmıyla başlıyor. Burada Bartın'ın tarih öncesi dönemlerinden itibaren günümüze olan bir yolculuğunu müzede bize aktarmışlar. Bartın isminin kaynağı ve eski uygarlıklardaki Bartın isimlerinin karşılıkları, Bartın'ın yeri gibi konular var burada. Bu bölüm benim düşünceme göre sosyal bilgiler öğretmenleri ya da tarih öğretmenleri açısından öğrencilerine ders işleme açısından faydalı olabilir. Osmanlılar döneminde, Selçuklular döneminden bahsediliyor. Kültür ve miras konusunda Kültür ve Miras Ünitesi somut kalıntılardan yola çıkarak kadim uygarlıkların insanlık tarihine katkılarını fark eder kazanımlarını verebilir bir sosyal bilgiler öğretmeni bu bölümde. Şöyle tekrardan aktarayım. Hani Bartın'la alakalı birçok bilgiye buradan ulaşabiliyoruz bu bölümde. Hani bence bu tarz kent müzeleri öncelikle şehirde bulunan, o şehirde yaşayan insanların gezip görmesi gereken bir yerler. Çünkü hani şehrinde ne olduğunu insanın çoğu kişi bilmiyor. Bunları öğrenmesi açısından faydalı olacaktır. Ve aynı zamanda bu şehre belki bir kez, iki kez gelecek, turistik amaçlı gelecek kişiler için de önemli olacaktır bu müzelerin gezimi. Burada Hırçın Doğan'ın Yeşil Yüzü, Yeşil Doğan'ın Hırçın Yüzü kısmıyla başlayan bölümde burada aslında fen bilimleri öğretmenlerinin bazı kazanımları olabilir. Dünya ve evren temasını işleyen bir öğretmen öğrencilerine doğal afetleri öğretmek ve bunların etkilerini öğrencilere anlatabilmek için bu müzede faydalanabilir. Yani bu kazanımlardan faydalanabilir. Depremden bahsedebilir mesela, selden, taşkınlardan, su taşkınlarından bahsedebilir. Bartın Irmağı'ndan falan bahsedebilir bir fen bilgileri öğretmeni. Ve aynı zamanda müzenin girişindeki sol taraftaki kısımdan da bir sosyal bilgiler ve fen bilimleri öğretmeni faydalanabilir. Şöyle bir etkileşimli içeriği var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Şu şekilde.
Bir etkileşimli içerik var. Burada şu kırmızı butona bastığımızda aynı zamanda Bartın haritası üzerinde o bölgede hangi şey olduğu, maden olduğu gözüküyor. Aynı zamanda mesela şöyle mavi butona bastığımda da toplam su yüzeyini gösteriyor mesela. Ovalar ve yaylalar gözüküyor. Bu alandan dediğim gibi fen bilimleri öğretmenleri faydalanabilir. Yine aynı zamanda hayvan çeşitliliğini öğretmek açısından da faydalı olabilir. Bitki çeşitliliğini öğretmek açısından da faydalı olabilir. Yağış miktarı, doğal afetleri az önce de söylemiştim zaten. Burada da yıllık yağış miktarından falan bahsedilmiş. Müzenin ikinci katına çıktığımızda ise bizi öncelikle şöyle merdivenler karşılıyor. İlk olarak Bartın'ın yönetim tarihi kısmı bizi karşılıyor. Şu şekilde gösterebilirim. Şöyle sağ tarafta da geleneksel zanaatler bölümümüz var. Bu bölümle alakalı benim düşüncem açıkçası görsel sanatlar öğretmeni, görsel sanatlar dersi öğretmeni, üç boyutlu çalışma ünitesini işleyen bir öğretmen, müzedeki heykeller üzerinden öğrencilerine görsel sanat çalışmalarında ve farklı materyallerin kullanımı kazanımını öğrencilerine etkili şekilde verebilir. Burada da şimdi göreceğimiz üzere bazı heykeller var. Bunun gibi. Hani bu heykeller üzerinden öğrencilerine farklı materyal kullanımını aktarabilir görsel sanatlar öğretmeni. Bu heykeller de bayağı gerçekçi yapılmış. Aynı zamanda burada meslekleri de eskide kalmış bazı meslekleri de görebiliyoruz. Bakırcı, demirci, marangoz, yemenici gibi. Yine aynı şekilde bu mesleklerle de mesela bir hayat bilgileri öğretmeni meslekleri burada işleyebilir diye düşünüyorum. Burada böyle bir kazanımda bulunabilir mesela. Şöyle müzemizi gezmeye devam edelim. İkinci katta bizi yönetim tarihi karşılıyor demiştik. Burada Bartın'ın yönetim tarihiyle alakalı eski belediye başkanlarından, belediye teşkilatından falan bahsedilmiş. Diğer tarafta Bartın'ın kültür turizm eserlerinden bahsedilmiş burada. Sözlü tarih kısmı var Bartın'da.
Burada bir Türkçe öğretmeni öğrencilerinin sözlü tarih kısmında sözlü tarihe olan ilgilerini belki arttırabilir. Öyle bir kazanımda bulunabilir. Eğitim ve sağlık bölümü var burada. Sağlık tarihi bölümü var. Burada eğitimin eskiden nasıl bir eğitim sistemi olduğu, nasıl bir öğrencilerin nasıl bir ortamda eğitim aldığını görebilir öğrenciler. Basın ve iletişim bölümü var. Bir müze aslında genel olarak öğrencilerin bence ufkunu genişletebilecek nitelikte. Çünkü daha öncesinde hiç görmedikleri, çok belki eski çağlarda, eski dönemlerde kalmış birçok malzeme, eşyayı görüyorlar. Burada gördüğümüz bir baskı makinesi gibi, matbaa makinesi gibi eski telefonları görebiliyor mesela burada öğrenciler. Bence sırf bu açıdan bile öğretmenler müzeleri bu şekilde değerlendirebilirler. Yani herhangi bir alan kısıtlaması olmaksızın öğrencilerine getirip ufuklarını genişletme açısından öğretmenler öğrencilerini müzelere getirebilirler diye düşünüyorum. Burada da Bartın'ın ilçeleri hakkında bilgiler verilmiş. Kültür Sanat Tarihi bölümü var burada. Burada mesela bir müzik öğretmeni burada eski müzik aletlerini burada gösterip öğrencilerine bunları öğretebilir. Bu şekilde bir kazanımda bulunabilir. Mutfak kültürü ve kültürel yapı bölümünde ise Bartın'la alakalı kültürel yapıdan bazı eşyaların bulunduğu bölümler var burada. Müzemiz bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım dersimde bana yeteri puanı verecek, hocamın da iyi değerlendirmelerinde sebep olabilecek bir video çekmişimdir. Şu anlık benim aktaracaklarım bu kadar. Teşekkür ederim şimdilik. Bartın Kent Müzesi'nde görsel sanatlar dersini işleyen bir öğretmen, üç boyutlu çalışmalar ünitesini işlerken buradaki heykeller üzerinde öğrencilerin görsel sanatlar çalışmalarında farklı materyallerin kullanımı kazanımını öğrencilerine etkili bir şekilde verebilir. Fen bilimleri dersinde dünya ve evren temasını işleyen bir öğretmen öğrencilerine doğal afetleri öğretmek ve bunların etkilerini öğrencilere anlatabilmek için bu bölümden faydalanabilir. Sosyal bilimler bölümünde ise sosyal bilimler öğretmeni kültür ve miras konusunda kültür ve miras ünitesini somut kalıntılardan yola çıkarak kadim uygarlıkların insanlık tarihine katkılarını fark eder kazanımını öğrencilerine verebilir. Burada da gördüğümüz üzere.
Aynı zamanda Türkçe dersinde ise bir Türkçe öğretmeni öğrencilerine okuma ünitesi konusunda buradaki eserler hakkında bilgi verilen kısımları okumalarını söyleyebilir öğrencilerine ve buradan okuduklarını anlama, yorumlama konularında öğrencilerine kazanımlar sunabilir. Aynı zamanda bağlamdan yola çıkarak kelime ve kelime gruplarının anlamlarını tahmin etme. Müzedeki zaten müzeyi genel olarak bu bağlamda da değerlendirebiliriz. Yani bir özellikle ilkokul, ortaokul öğrencisinin çok fazla bilmediği, bilemeyeceği kelime müzede yer alabilir. Bunları anlaması, bunları kelime gruplarını anlayıp anlamlandırabilmesi açısından önemli olabilir bence müzeler. Ve müzede bazı kısımlarda etkileşimli yapılar da vardı. Alt katta bahsettiğim gibi. Onlar da etkileşimli içerik olarak değerlendirilebilir. Benim aktaracaklarım bu kadar şimdilik. Teşekkürler.